Ne gece ama ne fırtına.
Çok haklısın. Az kalsın ağaçtan uçuyordum.
Sence bu ne olabilir?
Oo, ne kadar güzel.
Gerçekten güzelmiş.
Ben kendimden söz ediyorum. Azul, tavus kuşlarının prensi.
Elbette Prens Azul.
Oo, daha çok varmış. Oh, bu kesinlikle hayatımın en güzel günlerinden biri olmalı.
Azul.
Biraz sabret Sagi.
Azul. Hemen.
Tamam tamam geliyorum. Bu kadar önemli ne olabilir ki? Aa,
Yaşıyor.
güzel. Uyandığı zaman nereden geldiyse oraya yüzebilir.
Ona yardım etmeliyiz.
Bundan pişman olacağız. O yüzden sakın unutma, bu senin fikrindi.